Var mı?
Evet. İki bu arada bir de.
Saat var mı bana?
Akşam parçadan aldı.
Gidiyor mu bu?
Gel gel bu tarafa da gel, bu tarafa da gel.
Saat gece 1 olmuş ama.
Bu tarafa da gel.
Ben iki tane daha, bir tane daha, iki tane daha alayım.
Taban mı istiyorsun?
Gel gel. Bir tane daha alayım.
Saati çek saati.
Çek çek.
Saat kaç?
Saati de çekmeyi unutma.
Ergun. Etler lan.
Evet, etlerin hepsi broiler'dan arkadaşlar.
Görüyorsun. Saat gecenin biri 24'e açıldık ya.
<laughs>
Aman Yok lan yok.
Peynir lazım mı?
Etlerin hepsi broiler'dan.
İşte görüyorsunuz sayın seyirciler.
Çek beni çek lan Kamil.
Sevgili program severler.
Efendim? Ne diyor?
Tutma yanmıyor.
Seni seyir orada
Çek çek diyor.
Vereyim mi?
dur.
Çek çek diyor, iyidir devam et.
Ben ketçap mı?
Oğlum nereye gitme lan, gel çizgi gele çek. Ama gitme ana. Board'un halini çeksene. Kaç lira amına. 5-2 board da çizgi yapıyor amına.
Bu taraftan da çeksene gel.
Bunu Arda çekiyor. Arda oğlum.
Gel gel.
Eksik ekmek mi atmışım arkadaşlar?
Oğlum bir kasa ekmek aldım.
<laughs> Ekmek salladık abi.
Bence paket yok mu?
Beyler gitgide açmayalım da anasını.
Ya
Harbiden kaç oldu?
Kaç oldu aslan?
sen sana gelmişsin.
5 oldu.
5 mi oldu?
Oha.
5 oldu.
Daha dur anasını.
Zeynel Bey.
Ya bunu
Bunları gördükleri zaman bizi direkt şutlarlar.
Daha 5 oldu.
Ben
Evet hadi bakayım.
Hadi bakalım.
ekmeği sayı yok da fark etmez.
Böyle.
Düşür ustanım.
Aman aman.